Sabah gazetesine para karşılığı haber yapmak yakışmıyor. Sayın Adnan Oktar aleyhinde yapılan küçük kıza taciz haberleri, Özkan Mamati'nin talimatları ve Fırat Develioğlu'nun İsa Tatlıcan'a her bir haber için verdiği elli bin T L'lik para karşılığında yapılmıştır. Husumetli müştekiler bu haber için, Serra'nın velayetinin babasına verilmesi için kendi annesi üzerinden attığı iftiraları kullanmışlardır. Amaçları Elmalı davasında olduğu gibi halkı galeyana getirmek, Adnan Bey'e karşı öfke ortamı oluşturmak ve bağımsız yargı üzerinde baskı kurmaktır. Serra Muhammadvelipur ise husumetli müştekiler tarafından kandırılmış ve kafa kola alınmış durumdadır. Özkan Mamati ve Fırat Develioğlu'nun evlerinde, teknelerinde samimi ve içkili ortamlarda bulunmaktadır. Bu resimler gösteriyor ki yaşı küçük olan Serra husumetli müştekiler tarafından kandırılmış ve kumpasın önemli bir parçası olarak kullanılmaktadır. Adnan Bey'e korkunç bir tuzak kurulmuştur. Bu gerçeği mahkemede, hükümetimiz de çok iyi bilmektedir. Sayın Serhat Albayrak da gazetesini bu dolandırıcıların kullanmasına müsaade edecek biri değildir.